Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı sekiz ila on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında yürütülen operasyonlarla il genelinde aranan şahıslara yönelik kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. Operasyonlarda iki yüz seksen bir kişi yakalanırken on üç şüpheli tutuklandı. Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde yürütülen çalışmalarda şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda üç tabanca, bir kuru sıkı tabanca ve üç av tüfeği ele geçirildi. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sekiz Ekim'de on iki Şubat ilçesinde düzenlenen özel bir operasyonda FETÖ-P D Y silahlı terör örgütüne üye olma suçundan hakkında dört yıl iki ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan S A yakalanarak gözaltına alındı. Adli işlemlerinin ardından S A, Türkoğlu L tipi kapalı ceza infaz kurumuna teslim edildi. Yetkililer, kamu düzeninin korunması ve suçla mücadelenin kararlılıkla süreceğini belirtti.